Merhaba arkadaşlar, yine bir hileyle karşınızdayım. Bu seferki hilemiz Facebook durum beğendirme hilesi. Aslında durum dediğime bakmayın, fotoğraf, sayfa falan da beğendirebiliyorsunuz. Benim Facebook profilime gireceğim. Arkadaşlar 200 kişi falan gelmiyor, en fazla 30 kişi falan geliyor. Eskiden 200-300 kişi gelenler vardı fakat kapattılar bu siteleri. Mesela hangisini beğendirelim? Bu yorumu, bunu durumu beğendirelim. Arkadaşlar ilk önce söylemek istiyorum. 2014'ten sonra token almak çok zor oldu. Bakın tarih 2014 24 Haziran Salı. Arkadaşlar onun için ben token almayı onu söyleyeceğim. Token almak için bir iki saniyelik şey olacak. Zamanımız olacak. Hızlı davranmanız gerek. Bakın arkadaşlar tıklıyoruz. Token geldi. Bu hemen kopyalayacağız. Ha, eliniz hızlı değilse de bakın ben kopyaladım arkadaşlar. Eliniz hızlı değilse de arkadaşlar tıklayın. Her tıklarınızda oluyor çünkü. CTRL C. CTRL basılı tutup C yapın arkadaşlar. Çift tıklayın ve CTRL C yapın. Bu 2-3 saniyelik zaman diliminde kopyalamamız gerek. Ben kopyaladım. Ama öncelikle de Facebook'a giriş yapacağız token almak için. İlk giriş yapacağız, sonra token kodumuzu alacağız. İlk başta sizden şey gelebilir. Onay falan gelebilir. Onaylayın. Bir şey olmuyor. Buradan yapıştıralım. Ben CTRL V yaptım. Bakın sisteme üye olmak gerekmiyor. Hemen adım çıktı orada. Hoş geldiniz Furkan Sarıcan diye. Şimdi burası gelene kadar geldi bakın burada. Facebook diyelim. Burada durum, fotoğraf, yorum, ıt. It dediği de arkadaşlar şudur. Mesela buradan 5 Haziran. Ben 5 Haziran tıklarım. Şurada FIB it diyor. Bakın arkadaşlar şu it, bu ıd'ı alıp kopyalayıp bakın it diyelim. Orada şu FIB ıd'ı kopyalayıp oraya yapıştırıyoruz. Burada da niye gelmedi anlamadım. Buraya yapıştırıyoruz. Beğendir diyoruz. Fakat ben onu gerek duymuyorum. Daha kısa yolu var. Buradan geri çıkalım. Bakın Facebook durum beğendir diyeyim. Arkadaşlar öncelikle diyeyim 10 dakikada bir beğendiriyoruz. Ama siteyi hızlandırma falan, süreyi hızlandırma bir hile falan varsa ona da bakacağım. Şimdi zamanım olmadı bakmak için. Öncelikle diyeyim siteyi hızlandırmak için chat yine işe yaramıyor. Arkadaşlar mesela neyi beğendirelim? Burada varlığımızın değerini bilmeyene yokluğumuz kapak olsun diye bir söz yazmışım. Şuraya hemen. Ya da yok. Varlığımızın değerini bilmeyene yokluğumuz kapak olsun diyor arkadaşlar. Buradan bunu hemen bulalım. Ama önce sayfayı yenileyim de sonra bana demesinler kesme falan oldu falan filan. Sen yapmışsındır sonra sayfayı yenilemişsindir falan demesinler. Tekrar bulalım onu.
Ara sıra oluyor böyle. Bakın ben şu 30-31 kişi falan diyor. Onları genelde ben beğendirdim. Hangisiyle? Dalından geçtik. Tamam. Dalından düşen yaprak rüzgarın oyuncağıdır. Aa, hangisiydi ya? Arkadaşlar bunu zaten beğendirmişim. Onun için başka bir şey. Hah, buydu beğendireceğim. Varlığımızın değerini bilmeyene yokluğumuz kapak olsun. Buradan bulalım arkadaşlar. Buldum. Beğendir diyeyim. Bir iki saniye bekleyeceğiz. Çok da değil. 28 kişiye beğendirildi diyor. Az beğendirdi. Normalde 34-36'ya kadar falan sınır oluyor. Ama gene de 24 kişi 24 kişidir. Bakalım. Neyi beğendirmiştik biz? Hangisini beğen? Ha, neyse. İnelim arkadaşlar. Hı. Bakın arkadaşlar şimdi 26 kişi. Daha önceden 22 kişi beğenmişti. 24 kişi de beğendirdiler. Genelde Türk oluyor bunların hepsi. Bakın gördüğünüz gibi yabancı yok. Olması nadir. Bakın 24 kişi beğenmiş. 200 kişi falan da dediğim eskilerde yabancı beğeniyordu. İnanılmaz. Fakat gördüğünüz burada hep şey. Ha bunu şey de yapabilirsiniz. 2-3 kere beğendirebilirsiniz 10 dakikada bir. Burada beğeni limitiniz 50 diyor. Hiç bakmayın. Hep 50 böyle. VIP üye ol diyor da burada herhalde VIP üye ol öylesine koymuşlar çünkü. Ben denedim burada nasıl olacağım. Bak. Buraya mı tıklıyoruz? Ne yapıyoruz üye olmak için ama neyse. Evet arkadaşlar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet kanıtı da burada.